Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Açılımlarımız kolektifedir. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Kendimizi eğitiyoruz arkadaşlar. Biz dönüşürsek her şey dönüşür. Ee, kalbimdeki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor, bunun açılımını yapacağım. Ee, aslında bu söyleyeceklerimin çoğunu zaten siz hissediyor ve biliyor olmalısınız. Empati yeteneğini, bunları öğrenmeniz için e, enerjileri okuyoruz. Çünkü en son kendi kişisel gelişimimize döndürüyorum. Çünkü e, sizin önce bir kendinize bakmanız gerekiyor. Her şeyi kendinizde çözmeniz gerekiyor. Biz hangi frekanstaysak karşımıza o şekilde şeyler geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Haydi bakalım. Karşımdaki, kalbimdeki kişi ne düşünüyor şu an benimle alakalı? Kolektif için en güzel mesajlar gelsin. Evet, der ki Kupa Kralı, ben sana aşığım. Ee, ilk yorumu, açılımlar kolektif olduğu için ilk yorumu, ben sana aşığım, duygularım gerçekten e, var artık had safhada, en derinde. Para onlusu, aile kartı, ben seninle aileyim diyor da olabilir. Ben sana aşığım ama bir ailenin içerisindeyim. Yani karşınızdaki kişi evli olabilir. Bir ailenin içerisindeyim ve açıkçası duygularımı senden saklıyorum der. Tamam mı? Bir ilk yorumunu, önceki yorumunu yapacağım şimdi. Dedi ki ben sana aşığım, benim sana karşı duygularım var, benim sana karşı çok derin içeride duygularım var. Ben bu duygularımı sana aktaramıyorum. Aktarsam da hani e, sana işlemiyor olabilir belki ama seni gizliden gizliye düşünüyorum, seni gerçekten hissediyorum, seni seviyorum. E, seninle bir aile olmayı düşünüyorum, seninle ciddi düşünüyorum, seni kaybetmek istemiyorum diyor olabilir bu birinci yorumu. İkinci yorumu, ben sana aşığım, seni seviyorum ama bir aile yapısı içerisindeyim, evliyim ya da sen evlisin. Bir dakika, onu sonra söyleyeceğim, çok özür dilerim. Ben evliyim, o yüzden e, bu evlilik yapısını kaybetmek istemiyorum ama seni de kaybetmek istemiyorum diyor olabilir. Üçüncü yorumum, e, sana karşı duygularım var ama bir aile yapısı içerisindesin ya da e, ben de sen de e, iki taraf da evli olabilir ama e, kavuşamıyor olabilir. Bundan ötürü bir kaybetmek istememe var. E, ya da bir kendisini duygularını tam manasıyla açamama gibi bir durumu söz konusu. Ya da ilişkisi güzel giden evli çift arkadaşlarımız varsa ben gerçekten e, sana karşı aslında o kadar derin duygular içerisindeyim ki seninle bir aileyiz ve seni kesinlikle kaybetmek istemiyorum. Evet, duygularım konusunda sözel olarak sana bazı şeyleri aktaramıyor olabilirim ama e, ben gerçekten duygular konusunda e, sendeyim demekte. Peki, devam edelim. İmparator. Ne der karşıdaki kişi size? Başarı.
Para şövalyesi. Dedi ki İmparator kartıyla ben senin karşında çok hani böyle ayakta ve güçlü duruyorum. Seni yönetmeye çalışıp başarmak istiyorum aslında ve sana bana güven duymanı istiyorum. Şimdi burada diyor ki ben güçlüyüm, tamam mı? Senin karşında güçlü durmak istiyorum ya da senin karşında yeterli olmak istiyorum ve bunu başarmak istiyorum. Birinci yorumu ve bana güvenmeni istiyorum. İkinci yorumu ben seni yönetirim ve yönetmek istiyorum ve bu konuda başarmak istiyorum. Ve bu konuda da bana güvenmeni istiyorum der. Burası benim pek hoşuma gitmedi ama. Bilginiz olsun. Devam etti. Asılmış adam. Zaten yönetemiyor. <laughs> Çünkü orada bir ego kasmış. Kadın ya da erkek arkadaşımız fark etmez. Orada imparatorluk taslamaya çalışıyor. Ben yeterliyim. Bir güç gösterisi yapmak kısmı çalışıyor. Diğer bir nefsi çalışıyor. Ondan sonra bir de güven istiyor. Ya ben yönetebilirim, ben yapabilirim, ben yeterliyim aslında seninle alakalı. Bunu gör e, demeye de getiriyor olabilir karşıdaki kişi. Dedi ki çok cefa çekiyorum. Evet, ben bu egolarımla alakalı, sana bu davranışımla ilgili gerçekten çok cefa çekiyorum ve açıkçası şu anda da iki kılıç çektim. Yani savaş, içimde bir taraf başka bir şey söylüyor, bir taraf başka bir şey söylüyor. İçime döndüm, gerçeği bulmaya çalışıyorum. Para sekizlisi, emek veriyorum bunun içinde de. Emek vermiyor gibi gözüküyorsa karşınızdaki kişiler emek veriyor arkadaşlar. Burada öyle çıktı. Bu ters geldi niyeyse. Kılıç beşlisi, güneş, wow, wow, wow. Dedi ki ben artık seninle boş zaferlerle uğraşmak istemiyorum. Yani bu kart ters geldi. Bu kartın ters gelmesi nefsin zafer kazanması, boş zaferdir. Ters geldi. Ben artık boş zaferleri istemiyorum. Sen benim güneşimsin. Sen benim hakikatimsin. Ee, büyücü kartı. Ee, ben senden müthiş etkileniyorum. Müthiş çekiyor, çekiliyorum. Ee, ben seninle birlikte dönüştüm diyor. Yani bu ruhsal alemleri seninle birlikte öğrendim. Seninle birlikte gördüm. Hakikati seninle birlikte görüyorum. E, diyen üst bilinç, bir uyanan karşı, sizin sayenizde uyanan bir karşı taraf olduğundan bahsediyor burada. Size ne kadar muhalefet gibi gözükse de e, kişi, ama burada sizinle birlikte uyanışa gitmiş ve e, yönetim gücü de ekstra e, kullanıyor ve Azize kartı geldi. Azize ile de birlikte sen çünkü diyor ki bir Azizesin ya da bir azizsin. Yani sen ilahi olanla bu mana aleminde spiritüel, metafizik, işte e, hissi açıdan çok muazzam, kadim bir insansın. E, ben bunu hissediyorum her ne kadar sana muhalefet gibi gözüksem de e, ve ben artık bu savaşı bırakmak istiyorum. Arkadaşlar onlar da uyandırılıyorlar. Bu arada bu bahsettiğim düşüncelere sahip sen isen eğer kendi üzerine alın. Tamam mı? Çünkü e, sıkıntılı grup sensen, karşı taraf uyanmış bir gruptur. Tamam mı? Eğer bu düşünceler, duygular sana ait ise kendi üzerine alın.
Okey mi? Sizin de ne düşündüğün, yani diğer tarafı da, yani sizin de ne düşündüğünüzü açacağız çünkü. Bu şekilde konuştu. Peki. Şimdi size bakalım. Siz kişiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Çünkü bazen ne düşündüğünüzü bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani e, o kadar ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi bilmiyorsunuz ki bazen alışkanlıkları sevgi sanıyor olabilirsiniz. Devam ettim. Siz ne düşünüyorsunuz kişiyle alakalı? Bak imparator. Gördün mü? Araba kartı. Burada diyor ki sen benim karşımda çok dik duruyorsun. Bak. Benimle hep savaştın diyorsunuz siz. Eğer bu taraf karşı taraf size söylüyorsa ona göre alın. Karışan hiçbir şey yok. Diyor ki imparator sen benimle çok savaştın. Sen benimle çok e, imparatorluk bana imparatorluk tasladın. Belki beni ezmeye çalıştın. Belki işte e, dikte etmeye çalıştın. Bana baskın bir şekilde müdahale ettin. E, ve benimle çok savaştın. Ama diyorsunuz ki ben artık kendi değerimi biliyorum ya. Ben tek başıma her şeyi yapabiliyorum. Yani e, kendi kendime yeterim ben. Sen kime imparatorluk taslıyorsun? Kendine gel diyen bir yanınız da var açıkçası. İkinci yorumda şu da var. Sen benim imparator ya da imparatoriçemsin. Ben seninle kendimi tamamladım. Ben seninle kendimi buldum. Ee, ve şimdi kendi özüme dönerek kendimle ilgileniyorum diyor olabilirsiniz. Siz başka ne düşünüyorsunuz? Aziz kartı ters geldi. Şey dedi ya, iyi bir e, eş, iyi bir sevgili olamadığını düşündüğüm tarafların var. Ya da iyi bir baba, iyi bir anne olamadın. Ee, diyor ki dışarıdaydı gözün ya da e, siz diyorsunuz bunu, ben dinleyen arkadaşlarım. Dedim ya, hangi taraftaysanız ona göre alın. Karşı tarafın düşüncesini size daha uygun bulursanız o sizsiniz. Bu karşı taraf olarak geçerli. Bu siz diyorsunuz ki değnek kralı. Diyorsunuz ki bana çok böyle e, auran çok yüksek. Bana gerçekten hani onu yap bunu yap emri veren bir taraftasın aslında ama diyor. Yani e, diyorsunuz. Ama bu işe yaramaz bende. Çünkü ben birliğe hizmet ediyorum. Sen ne zaman, sende hep tekillik vardı. Ee, hep birlikten bahsediyordun ama hep tek başına ilerleme kısmı vardı. Ama ben sana birlikten bahsediyorum diyorsunuz. Beraber ortaklaşa bir şey yapalım diye uğraşıyorum. Lakin sen bu konuyla alakalı dar kafalılığın konusunda ya da ille bir şeyler benim elimde olsun, benim yönetimimde olsun düşüncelerinde olduğun için Biz bu konuda senin ilahi katmana, ben azize olmuşum ya da aziz gerçekten olmuşum ama senin burada e, maalesef ilahi katmanda ilerleyemediğin düşüncesine sahibim diyor. Yani neden uyanamadın diyor, yırtıyor burada kişi kendini. Ben sana açıklığıyla her şeyi aktardım. Hakikatten bilgileri aktardım. Kendine zarar verdiğin şeyleri aktardım. Bize zarar verdiğin şeyleri aktardım ama sen beni dinlemedin diyorsunuz burada. Ne söylersiniz? Siz ne söylüyorsunuz karşıdaki kişiye? Vallahi açıkçası e, siz diyorsunuz ki ya evet benim dileklerim var, isteklerim var. Dileklerim kabul oldu çoğunlukla seninle alakalı. E, beklediğim birçok şey oldu ama sen bana çok cefa çektirdin. Ben ona rağmen hala sana duygularım var. Yani dualarımda sen varsın da diyor olabilirsiniz. Bir zamanlar dualarımdaydın da diyor olabilirsiniz. Şimdi ilişki durumlarınızı bilmediğim için çok kolektife ayrıldığında. Ee, burada gerçekten sizin hala karşı tarafa duygusal olarak meyilli olduğunuzu ama maalesef e, bir nevi de asılan adam durumda, yani cefa çektiğiniz bir durumda kişiye bunu söylüyorsunuz. Bana çok çektirdin ya da çektiriyorsun. Evet. Ama kişinin karşı tarafta kendinizi yırtmışsınız neredeyse arkadaşlar, karşı taraf anlasın diye de. Şimdi bırakmış bir haldesiniz muhtemelen. Ee, ve onun dönüşümü gerçekleşiyor Allah'ın izniyle ya. Çünkü o kartlar öyle kolay kolay yan yana gelmez. Ki diğer dualarımız da budur. Ne yapmanız gerekiyor? Bak bu ters geldi gene. Şimdi burada diyor ki duygularını ters çevirdin. Duygularını göstermemeye çalışıyorsun çünkü korkuyorsun. Büyük hayal kırıklığına uğradığınız için arkadaşlar. Yeniden başlama kısmı. Çok özür diliyorum. Şehirler arası dolaştığım için arkadaşlar gerçekten şu an çok ses geliyor. Mahalle çok işlek. E, ne kadar perdeyi, pencereyi de kapatsam bu sesler maalesef geliyor. O yüzden çok özür diliyorum sizlerden. Kısa videolarınızı çekmek istiyorum. Hani sizleri de yalnız bırakmak istemiyorum. O yüzden e, affınıza sığınıyorum arkadaşlar. Duygularınızı göstermemeye özen gösteriyorsunuz. Müthiş korkular, vicdan azapları ya da ge- geceniz gündüze karışmış olabilir. Diyor ki burada yeniden başlaman gerekiyor. Yani bütün bu duygulardan çıkman gerekiyor. Aziz kartı ters. Onun dönüşmeyeceğini düşündüğün durumda tam tersine birlik enerjine devam et. E, emeklerinin karşılığını alabileceğine inanman gerekiyor. İki tane seçenek verme kendine dedi. Çünkü e, ağzınızla yaptırtmayın arkadaşlar. Bak, karşısının dönüşümüne müdahale ediyorsunuz. Ondan olmaz diyerek, yapar mı bilmiyorum, hiç sanmıyorum diyerek ya da bana gelir mi dönüşür mü acaba diyerek muhtaçlık enerjisi çalıştırarak maalesef kişinin dönüşümünde e, engelleyen ya da blokajlayan bir enerji gönderiyor olabilirsiniz. Sizlerden ricam, Lütfen ama lütfen hiçbir yorumda bulunmayın karşısıyla alakalı. Güzel dileklerinizi iletin ya da güzel bir dileğiniz yoksa Allah'a havale ediyorum deyip lütfen sizi götürdükleri birlik neyse, bir iş ortamı, bir yaratıcı ortam, birlikle alakalı el ele verdiğiniz güzel bütüne hizmet için halka, işte insanlığa, işte hayvanlara, doğaya hizmet etmek için herhangi bir yere katkı sağlayabilecek ekipmanlar ya da iş, durum bulmanız gerekiyor. Bununla, bunlarla artık ilgilenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu aşkın bu tarafa kullanılması gerekiyor. Anlatabildim mi? Çok önemli. Çoğunluk zaten o taraftasınız. Bütüne hizmeti arttırın lütfen. Burada da lütfen kişiler üzerinde dönüştü mü dönüşmedi mi, oldu mu olmadı mı, olur mu olmaz mı yorumlarınızı bir an önce bırakın. İnsanların dönüşümüne müdahale eden bir enerjiyi gönderiyor olabilirsiniz. Lütfen, lütfen, lütfen. Rica ediyorum. Yorumsuz kalmaya özen gösterin. Bak çok fazla beklenti var, oldu mu olmadı mı? Çok fazla enerji gönderiyorsun. Ondan sonra da savaşa gider. Bak bu savaşın artık bitmesi lazım yoldaşlarım. İçeride bu kişiyle öğrenmeniz gereken şey savaşların bitmesi. Önce kendi içinizde. Bundan bunu öğrenmeniz lazım. Kendi karanlık ve aydınlık yönünüzü görüp karşısı sizin karanlığınızı yansıtır ya da aydınlığınızı yansıtır. Kendinizde olan biteni birleştirerek lütfen ama miracınızı tamamlayın. Kendinizin bir üst leveline geçin. Bakın ilişkilerde bu şekilde geldi. Kupa Kraliçesi, duygular, güven, güven güvensizlik temasının kök çakrasının ekstra tekrardan şifalanması gerekiyor. Burada uyanış, mahkeme. Burada net sırların açığa çıkması gerekiyor. Hepsi kök çakranla alakalı bu ilişkideki bağlantında. Nefsinin o sana verdiği savaş emrini artık barışa, yani kendi içinde kabule çıkartman gerekiyor dedi. Alma verme dengesini sağlaman gerekiyor. Bu çok önemli dediler. Evet, son olarak Mevlana desin ki rüyandaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir dedi. Hayali olan kişiler, hayalinde beklediği kişilere sahip olabilmek için frekans değerleri o frekansa geçmesi lazım. Hayal aleminde kalıyorsa, dünyaya geçemiyorsa demek ki oldurma enerjinde bir sıkıntı vardır. O da kök çakrasıyla alakalıdır. Lütfen tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikirlerinizi çekin. Ya da özür dilerim, seni seviyorum, affediyorum, serbest bırakıyorum cümlelerinizle iyileştirme yapın ya da bizden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Açılımımız bu kadardı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra e, bu kalbimdeki kişi açılımlarını alabiliyorsanız mutlaka kişisel gelişim açılımlarıyla combo yaparak alınız arkadaşlar. Çünkü asıl hikaye sizinle başlıyor yoldaşlarım ve Instagram takibi önemlidir. Orada andan mesajlarımızı paylaşıyoruz, canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.